İnanır mısın? Ne zaman yardıma ihtiyaç duysam koruyucu meleğim oldun. Şimdi ise senin başın dertte. Sana kim yardım edecek? Ah, o benim. O melek Remi.
Merhaba çocuklar, ben Halk Evi Su. Şu anda halkta bulunan herkes eğleniyor mu bakalım? Bugün halk evinin arka tarafına bir duvar resmi yapıyorum ve gönüllüler gerek. Gabriela kabul etti bile.
Evet.
İşte görmek istediğim başka. Güzel, Cricket da istiyor.
Ne? Hayır, ben gönüllü. Remi, ne yapıyorsun sen?
Sana destek oluyorum o kadar. Hep sen bana yardım ediyorsun. Bugünse ben sana yardım ediyorum.
İstemiyorum ama.
Green, acele et.
Aa, neden, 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 neden?
Harika iş çıkaracaksın.
Merhaba Cricket.
Ah, merhaba, <laughs> merhaba Gabriela. Merhaba Gabriela.
Tamam, ben dışarıda görüşürüz.
Diğer Green, kız Green.
Evet efendim.
Ben yokken malzemelere göz kulak olacaksın.
Şimdi siz bana tüm halk evinden sorumlu olduğumu mu söylüyorsunuz?
Hayır, yakar topları ve diğer malzemeleri kullananları not al yeter.